Kolay gelsin.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Malumunuzdur ki artık Ramazan ayının son 10 gününü ve son 10 gecesini idrak ediyoruz. İdrak etmeye başlayacağız. Dolayısıyla Ramazan ayının son 10 gecesinde Efendimiz sallallahu teala ve sellem sünnet-i seniyesi olan itikaf uygulaması başlıyor. İtikaf nedir? İtikaf bir mescitte, yani camilerde sadece Allah rızası için ibadetle, taatle, zikirle meşgul olmak, gecesini gündüzünü camide ve mescitte geçirmek amacıyla, ibadet, taat ve zikirle, Kur'an okumayla geçirmek amacıyla Ramazan'ın son 10 gününü tamamen mescitte geçirmekle ilgili yapılan bir ibadettir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan'ın son 10 gecesini bu şekilde değerlendirdiği rivayet ediliyor. Özellikle Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anha, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her Ramazan'ın son 10 gününde mescide çekildiğini ve mescitte son 10 gününü geçirdiği rivayet edilmektedir ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ameli hiç terk etmediği rivayet ediliyor. Dolayısıyla itikaf ibadetinde bulunmak isteyen kardeşlerimiz 5 vakit namaz kılınan herhangi bir mescitte bunu değerlendirebilir. İtikafın tabii ki temelinde yine Kur'an ve sünnet vardır. Ta İbrahim Aleyhisselam dönemine kadar Kur'an-ı Kerim şöyle işaret eder. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ahidna ila İbrahim ve İsmail en tahhira beytiye lit-taifin vel-akifin ve rük'a'is sucud. Sadakallahu azim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyuruyor ki biz İbrahim Aleyhisselam'dan ve İsmail Aleyhisselam'dan Kabe'nin yani Mescid-i Haram'ı tavaf edenler için, itikafa girenler için, secde edenler için temizlemeleri hususunda onlardan söz aldık, onlara emir verdik. Burada vel akifine olarak ayet-i kerimede geçen terim itikafla ilgilidir. Yani mescitte 10 gün kalmakla ilgili özellikle.
Tabi itikafın İslam alimleri bir kısmı yani bir an itibariyle bir insan bir mescide itikaf niyetiyle girdiği zaman itikaf sevabı alabileceği gibi aslında bizim burada bahsi geçen itikaf Ramazan'ın son 10 gecesi ve gündüzüyle oruçlu olarak geçirilen itikaftır ki bu büyük önemli bir sünnet-i müekkededir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin her Ramazan'da icra ettiği, eda ettiği bir uygulamadır. Değerli kardeşlerim, itikafa özellikle Ramazan'ın son 10 gününde girilmesi şu hikmete binaendir. Kadir Gecesi'nin de ihya edilmesi ve o gecelerde yakalanması hedeflenmektedir. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son 10 gününde ibadet için yoğun bir gayret içine girer, gecesini ihya eder ve ibadet için aile fertlerini uyandırırdı şeklinde bir rivayetle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den haber verilmektedir. İtikafa giren kimsenin ne yapması lazım? Gücü yettiği kadar namaz kılması, Kur'an okuması, istiğfar etmesi, dua ve niyazda bulunması, kelime-i tevhid ve tekbir getirmesi, Allah'ın varlığı, birliği, kudreti hakkında düşünceye ve tefekküre dalması, gereksiz şeyler konuşmaması, başta Hazreti Peygamber'in hayatına dair kitaplar olmak üzere dini, ilmi eserler okuyarak vaktini değerlendirmesi müstehaptır. Son olarak itikaf neye benziyor değerli kardeşlerim? Şöyle bir benzetme yapılıyor. Yani itikafa giren kimse sanki Allah Subhanahu Teala'nın rahmet kapısının önünde oturuyor, orada bekliyor. Ya Rabbi benim istediğimi ver. Ya Rabbi beni affet. Ya Rabbi bizlere yardım et şeklinde bir niyazda bulunma şekline benziyor. Yani Allah'ın rahmet kapısının önünde durup 10 gün boyunca o kapıdan sanki Ya Rabbi beni affetmesen, beni bağışlamazsan bu kapıdan ayrılmayacağım şeklinde bir tavır içerisine girilmiş oluyor. Şu anda zaman zaman duyuyoruz başka arkadaşlarımızdan talep olduğu, yani başka mescitler. Bizim camimizde şu ana kadar herhangi bir talep olmadı. Bununla ilgili de talep olduğu zaman taleplerine tabii ki olumlu cevap veriliyor. Bununla ilgili bazı prosedürler yapılıyor. Müftülük ve kaymakamlık onayı şeklinde. Daha sonra dileyen müminler tabii sınırlı sayıda bazı mescitlerde olmak üzere bu talep karşılanabiliyor.
Yani Müslümanlar, müminler ben itikafa girmek istiyorum diye bir cami görevimize müracaat ettikleri zaman cami görevimiz onu kendi kurumuyla, ilçe müftülüğüyle bunu değerlendiriyor. Gerekli prosedürler alındıktan sonra, onaylar alındıktan sonra Müslümanlar itikafa girebiliyorlar. Şu ana kadar camimizde herhangi bir talep olmadı. Olursa da elbette ki bunu olumlu inşallah karşılayacağız.
رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم الوسيلة.